Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Günaydın, nasılsınız? Keyifler nasıl? Hangi güne geldik? Aa, Cuma'ya geldik değil mi? Evet, Cuma sabahı. Çok şükür, çok şükür hafta sonu geldi. <laughs> Vallahi geldi. Çok çabuk geçiyor günler. Yep. Şimdi Eylül, Ekim'in başı. Şimdi güzel bir açılım yapalım. Bakalım hafta sonuna girerken bugün nasıl geçecek? Önce gene klasik sorularla o nasıl, siz nasılsınız, ilişki nasıl, neler olacak? Sonda da ne soralım? O zaman aklıma gelir. Hadi şimdi ilişkinin bir durumuna bakacağım önce. Aa, nostalji var, özlemişsiniz. Karşılıklı birbirini özlemek var. Aa, çok güzel geldi. Wow. Geberteceğim seni ufaklık. Öyle bir tırnakları var ki şey gibi, iğne gibi batıyor her tarafıma. Her tarafım çizik içinde. Çok tatlı bir kızsın ama. Şimdi gerçekten böyle çok nostalji yaptığınız, eskiyi özlediğiniz bir durumdan bahsedebilirim. Yani eski planlarınızı, hayallerinizi, böyle uzun güzel bir ilişki yaşamı hayalinizi, belki birçoğunuz zaten hani birlikteydi, uzun zaman evliydi, uzun ilişki yaşıyordu. Şu anda hani aranızda soğukluk olabilir ama o eski güzel, hani atıyorum evli olduğunuz günleri, mutlu olduğunuz günleri özlediğiniz gibi bir durum var. İlla da hani bir herkes kendisine göre, yani ilişkinin güzel tarafları özleniyor. Ama burada bir grubu da diyebilirim ki gerçekten evet, yani evlilik ve böyle hani evli gibi ilişki yaşayan grup da var bugünkü kolektifte. Çünkü öyle bir şeyden de bahsediyor. Şimdi burada tarafların bir içe dönmesi var gibi gözüküyor. Daha ziyade karşı taraf sanıyorum bir içe dönme, bir sizde de var. Bu ilişkinin ortak şeyi olduğu için iki tarafta da sanki böyle bir bu verilen molayla biraz bir içe dönmek gerekiyor. Neyin niçin yaşandığını birazcık bir sanki sorgulama dönemi gibi gözükebilir. Yani bu ilişki mesela çok güzel ve hızlı bir şekilde başlamış. Ondan sonra böyle çok böyle nasıl derler? Cesur bir ilişki başlangıcı. Yani böyle hani korkulmadan, endişe edilmeden, gerçekten böyle gözü kara isteyerek güzel bir başlangıç var burada ilişkinin başladığı zamanlarda. Ama yine de temeli böyle güçlü diyebilirim. Tamam, öyle başlamış bu ilişkinin temeli. Birazcık hafif bir egosantrik bir durumda var. Burada hani kazanma, başarma durumu da var burada. Onu da söyleyebilirim.
Bu güzel, güzel yani. Burada bakın çok fazla zaten şeyler, arkanalar, büyük arkana kartları da geldiği için söyleyebilirim ki yani burada bir kadersel bir durum var. Burası böyle uzun vadeli bir hikaye. Böyle günlük bir hikayeden ziyade daha böyle uzun, hayatınızda dönüm noktası olacak hikayelerin olduğu bir ilişki, öyle bir dönem bu ilişkiyi yaşadığınız dönem. Yani böyle günlük işte aa hoşuma gitti acaba olur mu diye dinlediğiniz bir hikaye değil buradaki bu durum. Burada gerçekten hani uzun vadeye yayılmış, yayılacak ve hayatınızda böyle gerçekten hatırlayacağınız mihenk taşları falan deriz ya, öyle bir durum var bu ilişkide. Şimdi burada bir duygusal dengeden bahsedebiliriz. Çünkü bir duygu, güçlü bir duyguyla başlamış bu ilişki. Tamam, yani burada bir hani mantıktan ziyade evet böyle birbirinize uygun olduğunuzu düşündüğünüz, bak hem uygunluk var hem tutku ve böyle cesaret var hem de duygunun olduğu bir ilişkiden bahsediyoruz. Dolayısıyla da hani özlemekte, o güzel günleri düşünmekte haklısınız. Belki de hani şurada hissettiğiniz durumun yerine başka bir şeyi koyamıyorsunuz kafanızda. Öyle bir şey asla ben artık başkasını böyle sevemem diye düşündüğünüz bir ilişki formu var burada. Evet, dediğim gibi yine kadersel bir durum ve bu aralar zaten hani bu dengeyi sağlamakla uğraşılan bir dönem geliyor gibi iki taraf için de. Bu duygusal dengeyi sağlamak, ilişkideki o eski ahengi, uyumu tekrar sağlamak, yaklaşan etkilerde o gözüküyor. Şimdi sonuç kartında da paraların yedisiyle birazcık hani bak burada bir çalışma dönemi var. Burada da böyle sanki yaptığınız bir şeyin hemen karşılığını bekliyor gibisiniz. Yani burada şöyle bir dediğiniz durum olabilir mesela. Ya ben bunu yaptım, artık karşılığını bekliyorum. Ben bu ilişkiye bu kadar emek verdim. Burada çünkü hep bir böyle ileriye dönük bir bekleme var. Sanki böyle bir yatırım yapılmış. Bu yatırımda işte ben emek verdim bu ilişkiye. Ben bu ilişkiye maddi manevi yatırım yaptım. Ben bu ilişkiye yıllarımı verdim. Hayatımın bir parçasını verdim ve ben burada tutukluyum yani. <laughs> Bu ilişkide takıldım kaldım ve ben burada bir şeylerin olmasını, değişmesini bekliyorum dediğiniz bir döneme doğru ilerliyorsunuz. Şu denge kurma ve bunun sonrasında da yani o bozuk dengeyi tekrar yakalama ve Bir bekleme durumu var yani sabırsız bir şekilde ben burada bu ilişkiye yaptıklarımın karşılığını görmek istiyorum dediğiniz bir durum var bu ilişkinin genelinde. Öyle geldi. Şimdi bu tarz bir ilişki formu var bugünkü açılımda genelde. Şimdi soralım bakalım karşı taraf sizinle ilgili ne durumdaymış? Onun açısından bu ilişki siz. Ay kıyamam ya, kucağımda uyudu kaldı. <laughs> Ha, bilmeyenler için yavru kedim var da yeni onu konuşuyorum. <laughs> Çok tatlı bir kız çocuğu. Şimdi karşı taraf sizinle ilgili ilişkiye bakış açısı, sizinle olan durumu, ne yapmak istiyor? Uf, o birazcık şey olmuş, bunalımlı bir durum var onda. O çok stres olmuş. Bir terk edilmeler, bir gitmeler var. Bak aynı onda da var o nostalji durumu dedim ya. Eskiye olan özlem. Bu da ilahi adalet bekliyor ve yeni bir başlangıç. Şimdi şöyle bir durum var. Yani o oranın şu anda gerçekten biraz böyle kendi kendini yiyip bitirdiği, biraz böyle hani güzelliklere bakmak yerine ilişkideki olumsuz yanları hep fokus olduğu, biten giden duygusal durumları hep. Yani burada o bayağı gamlı baykuş şu anda. Yani böyle işte sizin için şey diyor, o da zaten kendini kapadı, hiçbir bilgi vermiyor, iyi mi kötü mü, hani beni seviyor mu sevmiyor mu, bir şey yaşayacağız mı yaşamayacağız mı veya onun hayatında biri var mı yok mu, çok sırlı, çok kapalı, hiçbir şey ben oradan alamıyorum, istediğim bir duyguyu alamıyorum, İyileşmek istiyorum, bu kargaşadan çıkmak istiyorum ama hep bir şey durumu var. Her ne kadar iyileşmek istese de. Ama bak burada şimdi yıldız tamam güzel, hani bir iyileştirici, şifacı bir durum vardır ama burada kılıçların dokuzlusuyla birlikte geldiği için şimdi nereden besleniyor? Hangi çeşmeden besleniyor, değil mi? Hangi pınardan besleniyor oradaki o su? Şimdi burada kılıçların dokuzlusu ile beraber geldiği için bir negatif devamlı pompalıyor kendisine. Yani hep bir olumsuzluğa itiyor kendisini. Ya oradaki o şifanın iyiliği almak yerine büyüttüğü nokta ne? Şey yapmak, kendini karanlığa çekmek, vesveseye sokmak, böyle hep bir olumsuza bakmak, bardağın boş tarafını görmek, böyle pek bir sevimsiz bir ruh halinde gibi.
Yaklaşan etkilerde onda şey var, plan. Plan yapacak. Yani ben buradan çıkmak istiyorum. Eski güzel günleri bak, o da nostalji yapıyor kafasında ve o daha da yapacak. Zaten onları özlüyor. Onun için bir plan yapacak sanki. Öyle pat diye gelemiyor ama bir plan yapmak istiyor. Bir şeyleri yeniden sıfırdan başlatma arzusuyla bir plan var kafasında yaklaşan etkilerde. Ve dediğim gibi bunun sebebi de zaten sizin sessiz kalmanız ve onun sizle olan güzel günleri ve olabilecek potansiyel güzelliklere karşı duyduğu özlem ve merak. Şimdi bu kişi evet biraz duygusal dengesizlikle gelse de gerçekten duygularının çok yüksek olduğunu söyleyebilirim. İniş çıkış birazcık, yani burada hem bir duygusallıktan işte iniş çıkışı şöyle, hep bir ya karamsar, duygusal karamsarlığa giriyor ya da duygusal böyle aşkından ölüyorum diyor. Sonra ama bizimki bitti, ben ne yapacağım, nasıl burayı tekrar toplayacağım diye şey yaptığı bir durumda var. Yani buradaki bu duygu durumu bir türlü şey yapamıyor, dengeye getiremiyor kendisini. Ama işte burada bir zaten kader çarkı, adaletle ve ne derler, Joker kartı ile birlikte zaten burada onun da istediği artık hakikaten doğru zaman gelsin, bu kader bizi bir araya, hani sanki kendisinde güç yok da birazcık artık o artık hani hayata bırakıyor, artık hayat artık bizim bazı problemlerimizi çöz ve burada yeni bir başlangıca sebebiyet olsun diye, hani belki de çok inancı olmayan birisi bile şu anda böyle sanki inanca tutunmuş, hayatın işte daha yüksek bir kuvvetin bazı şeyleri değiştirmesini ve burada çözüm getirmesini arzuluyor gibi gözüküyor. Annesi sen uyudun ama burası çok karanlık oldu. Şurada bir ışık yakalım çünkü bu lambanın ışığı azalıyor kendiliğinden galiba. Bir saniye hemen bir ışık yapayım şurada en azından. Anneciğim. Heh. Tamam bebişim. Tamam bir tanecik. Okey. Bak daha güzel oldu böyle. Çok güzel oldu. Gel. Gel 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 gel. Hadi yat tamam. Yat aşkım. Yat. Daha iyi oldu değil mi? Evet, biraz daha aydınlandı. Çünkü bu şarjı azalıyor hemencecik 2 dakikada.
Yani öyle. Burada birazcık yepyeni bir başlangıç yapma isteği var. Ve bunun içinde artık hani gerçekten o da kadere sığınmış, artık bir şeyler yerine gelsin, düzelsin de şu problem çözülsün. Çünkü bu karşınızdaki kişi şu anda duygusal ya bunalıma sokuyor kendini ya da aşkı çok böyle coşuyor. İki arada bir derede gidip geldiği bir durumlarda. Ama güzel bir başlangıç yapma isteği var. Peki siz bu ilişkiye nasıl bakıyorsunuz sizin açınızdan? Şey soracağım, o sizi nasıl görüyor, sizden ne bekliyor gibi bir şey soracağım en sonunda. Ona karar verdim soru şimdi. Şimdi siz bir kere diyorsunuz ki ben burada bir bitiş, bir tamamlanma yaşadığınızı ve artık hani bir şeylerin verdiğinizin karşılığını almak istiyorsunuz. Yani burada verdiğinizin karşılığı derken daha ziyade şöyle, yani bir ilişki ne gerektiriyorsa onu istiyorsunuz yani. Dolayısıyla da evet, ben burada artık bu eski hali sanki kapadım. Ben artık isteğiniz, arzunuz, düşünceniz, ben burada gerçekten hani bana hak ettiğim gibi davranılmasını, bana artık böyle hani gerçekten bir hareket, elle tutulur, gözle görülür bir şekilde size ilişkiye sevgisini, saygısını, aşkını göstermesini istiyorsunuz. Siz de evet, en başında demiştim ya, bir içe dönüş var. Gerçekten bir içe dönüş, bir sorgulama durumunuz var. Yani ben ne yaşıyorum, ne yaşadım, bunlar niye oldu, niye bunlar başıma geldi dediğiniz bir durum var. Zaten böyle çok hızlı bir şekilde belki gelmiş, böyle saçma sapan bir tartışma, bir münakaşa olmuş ve ondan dolayı bazı şeyler böyle tamamlanmış gibi gözüküyor. Tamamlanma dediğim hani birazcık tamam, bu defterin bu sayfası kapandı, bu ilişki buraya kadar geldi ama şu anda böyle çok böyle ne derler, fındık kabuğunu doldurmayan mı? Öyle bir ufak, belki çok büyük olmayan bir böyle kavga, dövüş, şey gibi yani bu. Öyle bir durum yüzünden böyle çok ani, hızlı ama ondan kaynaklanan böyle onun böyle bir gereksiz bir şeyiyle, atağıyla olmuş bir durum da bitmiş birazcık, o dönemi kapanmış gibi sizin gözünüzde ve artık yeni dönemde siz istiyorsunuz ki her şey biraz daha böyle verici olsun size karşı. Hep alıcı olmasın, verici de olsun istiyorsunuz. Yani yaklaşan etkilerde bir apar topar bir şey durumu var. Hani bu çok hızlı bir değişim olmuş sanki. Birazcık kendinizi toparlamak, yine de sahip olduğunuz şeyleri yerinde tutmak. Yani belki hani ilişkiniz nasıl bilmiyorum. Tabii herkesinki başka. Mesela atıyorum ilişkiniz, atıyorum evlisiniz, ayrılıyorsunuz. Kendinize ait şeyleri veya bu ilişkinin bitiminde hani maddi olarak da veya işte manevi olarak da ne almam lazım? Bu benim hani nasıl ayrılık olmalı mesela? Veya işte yani burada birazcık kendinizin olan şeyleri koruma içgüdüsüyle böyle çok hızlı bir şey durumu var sizin adınıza. Hani böyle benim olan şeylere sahip çıkmak gibi bir durum var. Onu söyleyebilirim artık kendi durumunuzda nasılsa bu durum. Dediğim gibi burada da bir şifalanma isteği var. Bir şeyler düzelsin istiyorsunuz ama bunun için de karşı tarafın gerçekten o ilk zamanlarda olduğu gibi biraz cesur bir adım atmasını bekliyorsunuz. Cesur olmasını istiyorsunuz. Yani böyle bu ilişki için mücadele veren, buraya gerçekten tutkuyla, ondan sonra böyle büyük isteklerle ve mücadele edebilecek bir şekilde gelmesini istiyorsunuz. Yani şu anda iki tarafında bir yoksunluk çektiğini söyleyebilirim. Ama sizde pek bir hareketlenme yok. Siz ben bekliyorum, ben hareket yapmıyorum deyip karşı taraftan bir hareket beklediğiniz bir durumdasınız. Yani siz biraz geri çekilmişsiniz gibi gözüküyor. Bu şeye girmiyorsunuz yani. Mücadeleye de girmiyorsunuz, hareket de yapmıyorsunuz gibi gözüküyor. Evet, peki. Yaklaşan etkiler nedir peki? İkiniz adına neler olacak yaklaşan etkilerde? O nasıl bir hareketlenme yapacak? Bundan sonra nasıl ilerleyecek? Yani bu yaklaşan durumlar olacak. Güzel bir başlangıç gibi bir şey, bir şey var, bir davet, bir durum var. Bak gene geldi bizim mutsuzluk Evet, bir davet gibi bir durum olacak bu. Sizi biraz kendinizi iyi hissedeceğiniz bir davet olacak sanki. Çok büyük olmasa da birazcık hoşunuza gidecek böyle. Aa bak isteğim oldu hani diyeceğiniz bir durum var. Ama bu sizi yine de bir ikileme sokacak. İkileme sokacak. Ay gene geldi bizim üçlü kılıç. Sizi yine bir ikileme sokacak. Yani böyle evet iyi hissedeceksiniz tekrar böyle bereketli, açılmış, o sıkışık halinizden çıkan daha böyle verici, daha hani canlı, doğurgan bir enerjiye geçmek var. Orada öbür tarafta daha kısır, daha kapalı bir enerjiden burada daha böyle çiçek gibi açılmış bir enerjiye geçiyorsunuz. Ve kendinizi iyi hissediyorsunuz size gelen bir teklifle. Yani bu geçmişte gitmiş olan, bitmiş olan durumla ilgili, umutsuz olduğunuz durumla ilgili bir atak olacak. Ufak bir şey olacak ama bu sizi çok güzel etkileyecek ve böyle ah yaşasın deyip enerjinizin değiştiği, kendinizi iyi hissettiğiniz bir durum olacak gibi gözüküyor. Ama bu sizi evet yine bir ikileme sokacak. Aa yine aynı mı olur? Olur mu? Olmaz mı? Nasıl yapayım? Nasıl edeyim? Şimdi öyle bir durum var. İlk başta evet bu sizi acayip sevindirecek, çok mutlu edecek bir şey geliyor size doğru. Karşılıklı bir kere sevginin olduğunu düşüneceksiniz ve onu hissedeceksiniz. Karşı tarafın bu size yaptığı ufacık da olsa bir hareket size sizi sevdiğini hissettirecek ve bu sizde büyük bir coşku yaratacak gibi gözüküyor. Hatta böyle saklandığı yerden işte çıktı her şey yolunda falan dediğinizde ama sonrasında yine bir kılıç üçlüsüyle yine bir sıkışma, bir bitiş, bir kalp kırıklığı veriyor. Bu neyle ilgili? Bu sosyal medyada göreceğiniz bir şeyle ilgili olacak. Bak tam böyle bir şeyler düzeldi, iyi, hoş, yolunda, aa acaba olur mu? Yani size bir şey yapacak ve kendinizi iyi hissedeceksiniz. Ufak bir hareketlenme yapacak size karşı. Diyeceksiniz ki ah beni seviyor, bak tamam oradan çıktı, biz tekrar işte iyi olacağız galiba diyeceksiniz ama yine de bir emin olmadığınız bir taraf olacak. Ama haklısınız emin olmamakta çünkü yine bir böyle kalp yarası var sonunda. Bunun sebebi ne diye sorduğumda sosyal medyada böyle bir gizli saklı sanki belki yaptığı bir takım bir hani başkalarıyla konuşmalar falan gibi bir şey olacak ve bu ortaya çıkacak sanki. Bundan dolayı bir kalp kırıklığı var gibi gözüküyor. Peki bu ilişki buradan toplanır mı?
Yani toplanabilir sonra çünkü bir fırsat sunacak gene, onu artık ilerleyen günlerde bakarız. Ama dediğim gibi böyle gelecek, bir açacak, siz çok emin olmayacaksınız ama diğer taraftan da çok sevineceksiniz. Ama sanki bir ufak bir, yani ufak büyük artık bilmiyorum, sosyal medyada veya telefonunda veya bir yerde arkadan iş çevirdiğini, başkalarıyla flörtleştiğini falan filan duyacaksınız, göreceksiniz ve ondan dolayı biraz yine bir kalp yarası çıkacak gibi gözüküyor. Vallahi çok sinir. Peki siz bu ilişki için yani o sizi nasıl görüyor onu soracaktık ya, onu sorayım. Onun gözünden siz yani. Merak ettim onu. Bak geldi gene bizim sahtekar. Şimdi onun gözünde sizin daha yerleşik ve gerçekten güvenebileceğiniz bir onun öyle olmasını istediğinizi ve sizin esasında hayatınızda geçmişte daha yerleşik, daha oturaklı bir ilişkiniz olduğunu da söylüyor olabilir. Yani atıyorum daha önce uzun bir ilişki yaşamışsınızdır, daha önce başka birisiyle evlisinizdir gibi bir durum. Yani hayatınızda daha önce güvendiğiniz ve böyle var olan gerçek bir ilişki yaşadığınız birisinden bahsediyor. O kişiden bahsediyor. Muhtemelen evli olduğunuz bir kişiden ve o ilişkiyi sanki böyle arkada bırakmışsınız ve burada bu kişiyle yeni bir başlangıç yapıp gerçekten burada mutlu olmak istemişsiniz. Ama yaklaşan etkilerdeki bu değneklerin, paraların beşlisiyle istediğinizin olmadığı ve hayal kırıklığına uğradığınızı söylüyor. Yani siz sanki hani böyle evet geçmişte daha oturaklı bir ilişkiniz varmış, orayı bırakmışsınız, ayrılmışsınız, bitmiş. Burayla güzel bir şey yaşayacağınızı düşünmüşsünüz. Ya hemen arkasından olmak zorunda değil ama yani ben de sonunda tekrardan gerçek bir aşkı buldum dediğiniz zaman da biraz böyle sanki ortada kalmış bir durum var.
Ama yine de sizin tek başınıza da çok güçlü, ayakları yere basan, maddi manevi kuvvetli bir duruşunuz olduğunu düşünüyor. Ve sizin ondan, evet gerçekten aktif, aynı sizde de çıktığı gibi o da bunu biliyor. Daha mert, daha cömert, daha atılgan, daha ilişkinin yükünü sırtlanacak, isteyen bir şekilde size ve bu ilişkiye emek vermesini istiyorsunuz. İstediğinizi biliyor. Ve bununla ilgili bir fırsat beklediğinizi de biliyor. Ama inanmadığı bazı şeyler var onun da sizinle ilgili. Niye böyle düşünüyor? Yani çok garip, anlaşılmaz bir şekilde. Yani bu şu anda hani yaklaşan ilişkilerde bir böyle yoksunluk ve sevilmiyor isteğiniz falan var. Onun gözünde öyle düşünüyor. Ve sanki hani bu kişiyi biraz böyle sanki kandırmak istediğiniz ve bunu sanki böyle hani bir dengeye getirmek ve uzun bir ilişkiye sokmak istediğiniz, öyle bir yola sokmak istediğinizi düşünüyor. Yani bunun gözünden baktığımda sizin sanki bu kişiyi böyle hani ne derler kandırıp hani böyle evliliğe veya bir ilişkiye sokacağınızı düşünüyor. Ne alakaysa öyle düşünüyor. Yani sizin böyle hani esasında çok da hani şey olmadığınızı, böyle büyük bir aşk maşk durumu olmadığını da daha ziyade oraya doğru gitmek istediğiniz, hani şu anda sanki yoksun hissettiğiniz ve kaybettiğiniz için, burada istediğinizi alamadığınız için sanki böyle her yolu deniyormuşsunuz ve onu sanki böyle kandırma değil de hani kaba tabirle kafeslemeye çalışıyormuşsunuz gibi hissediyor. Ya öyle düşünüyor gibi geldi buradaki durum. Enteresan. Yani öyle geldi. Ne diyeyim? Kartlar öyle geldi. Kendinize çok iyi bakın. Yarın sabah 7'de görüşürüz. Cumartesi sabah. Hadi hoşça kalın. Bay bay. İyi pazar. İyi cumalar. Bye.